Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Ve salatu vesselamu ala rasulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Rabbi şrah li sadri ve yessir li emri vahlul ukdeten min lisani yefkahu kavli. Rabbi kad ateyteni minel mulki ve allemteni min tevilil ahadith. Rabbi zidni ilmen ve fehmen ve elhikni bis salihin. Allahümme inni es'elukel huda ve't tuqa vel afafe vel gida. Allahümme inni es'eluke ilmen nafi'a ve rizgan vasi'a ve şifaen min kulli daim ve sekam. Bizlere bugün de bir araya getiren Rabbime binlerce kez hamd ediyorum. Efendimiz Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve selleme salat ve selam ediyorum. Sevgili dinleyicilerim, dün Enfal suresini yetmiş beşinci ayet-i kerimeyi okuyarak bitirmiştik. Ne buyuruyordu Rabbi Zülcelal yetmiş beşinci ayet-i kerimede? وَالَّذ۪ينَ آمَنُوا مِنْ بَعْدُ. Sonradan iman edenler, sonradan iman etmiş olanlar, yani Hudeybiye antlaşmasına kadar ya da Mekke'nin fethine kadar iman etmiş ve imanını ve haceru, hicret ederek, fedakarlık yaparak ortaya koymuş olanlar. Dün anlattık, Mekke'nin fethinden sonra artık hicret yoktu. Ama Mekke'nin fethine kadar hicret vardı. Ancak Hudeybiye Antlaşması, yani Hicri yedinci yıla kadar ki hicret edenler farklı bir kategoride, onlar birinci derece muhacir, ikinci derece muhacirler de Hudeybiye Antlaşması'ndan Mekke'nin fethine kadar olanlardı. Artık Mekke'nin fethinden sonra artık İslam bütün topraklara yayıldı. Artık hicret etmenin gereği, hicret etmenin ihtiyacı yoktu. Ondan dolayı Rabbi Zülcelal acaba o sonradan gelenler, sonradan iman edenler aynı kategoride mi? Hayır. Hiçbir zaman. Yani ilk iman edenler, efendim Bedir'e katılanlar, hepsi seviye seviye. Hepsi seviye seviye. Tabii ki sonradan iman edenler seviye olarak aynı seviyede olamayabilir. Ancak, ancak onlar da hicret etme sevabını alan insanlar. Rabbi Zülcelal zaten فَاُولَٰئِكَ مِنْكُمْ, onlar da sizden diyecek. Yani sizinle aynı kategoride, ancak biriniz on üçüncü basamakta, biriniz belki üçüncü basamakta, dördüncü basamakta. Ve haceru, iman etti, hicret etti, ve cahedu, ve Allah için cihad etti. Ma'akum, sizinle beraber. Fe ulaike minkum. Evet, onlar sizdendir. Ve ulul erhami ba'duhum ila ba'din fi kitabillah.
Allah'ın kitabında akrabaların bir kısmı diğerlerinden daha yakındır. Yani akrabalarınızı sakın ihmal etmeyin. Dün dedik ki insanlarla bizim ilişkilerimiz bir imani kardeş ilişkilerimiz. İki, hem akraba hem mümin kardeşlik. Üç, hem komşu hem akraba hem iman kardeşliği. Bizim, bizim akrabalarımızla kardeşliğimiz üç koldan bizi sımsıkı bağlayan bir kardeşliktir. İhmal etmememiz lazım. Dedik ve Enfal suresi, yani ganimetlerden bahseden sure bitti. Şimdi hemen bir başka sureye atlıyoruz. Ancak o sureye geçerken besmele yok. Kur'an-ı Kerim'de besmelesiz başlayan bir sure vardır. Yani okurken Bismillahirrahmanirrahim diyerek okuyamazsınız. Direkt Beraetün minallah diye başlayacaksınız. Yani Allah'tan bir ultimatomdur. Dikkat edin. Bir uyarı, bir ikaz. Artık Allah'ın rahmetinin, merhametinin, Müslümanların hoşgörüsünün olmayacağı bir ortam demek bu. Yani sert bir ifade. Ondan dolayı, ondan dolayı bazı alimlerimiz demişler ki Bismillahirrahmanirrahim, Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla. Yani dünyada yaratmış olduğu bütün insanlara Allah'a seveni de Allah'a söveni de rızıklandıran bir Allah'ın adıyla. Ahirette sadece müminlere, müminlere rahmet edecek olan, merhamet edecek olan, onlara nimetlerini verecek olan Allah'ın adıyla. İşte bu ultimatomla Bismillahirrahmanirrahim diyor, yan yana gelmesi uygun olmadığından dolayı besmelesiz başlıyor diyen alimlerimiz var. Bununla beraber Hazreti Osman Efendimiz diyor ki Enfal suresinin sonunu ve Tevbe suresinin başını Peygamber Efendimiz'den ben yazdım. Ben kayıt altına aldım. Ben kayıt altına aldım. Yani Peygamberimiz diyor ama bu arada besmele yazdırtmadı bize. Direkt o yetmiş beşinci ayetten Beraatün minallah diye sanki standart bir sureye devam ediyormuş gibi yazdırdı diyor. İbn Abbas radıyallahu anh, İbn Abbas radıyallahu anh evet diyor, Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem surelerin yerini bize bildiriyordu. Ancak diyor bu Tevbe suresi en son inen surelerden bir tanesi olduğundan dolayı Peygamber Efendimiz onun diyor yerini bize söylemeden vefat etti.
Biz de diyor onu baktık konu bütünlüğü var, Enfal suresinden sonraya koyduk. Şimdi iki taraf birleşiyor. Hazreti Osman Efendimiz ikisini beraber yazdırdı diyor. İbn Abbas radıyallahu anh ikisinin konu bütünlüğü vardı, arka arkaya koyduk. Ancak diyor tek bir sure mi yoksa iki farklı sure mi onu bilemediğimizden dolayı araya besmele çekmedik. Direkt bir geçiş. Ancak şimdi ikinci, üçüncü, beşinci ayetten itibaren okuyacaksan eğer, hatim okuyorsun, bir şey okuyorsun, bir ayet okuyacaksın. Tevbe suresinin dördüncü ayetini İllellezîne âhettu minel müşrikîne diye devam edeceksin. Orada besmele çek. Orada besmele çekilir. Sadece surenin başında, sureye başlayacağın zaman besmele çekilmez ama onun dışında besmele çekilir. Şimdi Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem peygamberlikten önce de peygamber olduktan sonra da el emindi. Hicri dokuzuncu yıla kadar, yani bu ayet ininceye kadar Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin namı hep el emin diye yürüdü. Yani peygamber oldu. Mekkeli müşrikler inkar ettiler. Öldürmeye kalktılar. Ama yine de Peygamber Efendimizin el emin sıfatına hiç halel getirmediler. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem en son Mekke'yi fethettiği zaman bile benden nasıl bir davranış beklersiniz dediği zaman biz seni iyi bir kardeş, affedici birisi olarak biliyoruz. Hiç kaybetmedi. Duruşunu bozmadı. yirmi yıllık peygamberlik süresince en şiddet düşmanlar olan müşriklere karşı bile sözünde durma titizliğini gösterdi. Ancak içten içe Müslümanların altını oymaya çalışan, içten içe düşmanlarla işbirliği kuranlar vardı. Onların da bu anlaşmaları istismar etmesine fırsat vermek de kesinlikle doğru değildi. Onun için, onun için Rabbi Zülcelal bak diyor. Bir, öncelikle şu ayeti okumamız lazım. Enfal suresinin elli sekizinci ayet-i kerimesiydi. Ve imma tehafenne, eğer min kavmin, bir kavmin hıyaneten, hıyanetinden endişe edersen. Bir kavmin hıyanetinden endişe edersen fe enbiz ileyhim ala seva. Onlar yüzüne düpdüzgün, düpdüzgün siz anlaşma maddelerini ihlal ettiniz. Ondan dolayı ben de sizinle anlaşmayı bozuyorum de onları.
Yani haberim yokmuş gibi davranayım da daha sonra onlar plan program yaparken benim de gizli gizli bir ajandam, gizli bir programım olsun, onlara anen tokat vurayım dedirtmiyor Rabbi Zülcelal. Devamında innallaha la yuhibbul hainin. Allah hainleri sevmez. Böyle yapmak hainliktir yani. Hainliktir. Onun için de Rabbi Zülcelal beraetun minallahi ve rasulihi. Allah'tan ve peygamberden bir ultimatomdur. Haberiniz olsun, biz gizli saklı kapı arkasında işler çevirmeyiz. Filmle, fırıldakla Müslüman işi olmaz. Müslüman ne yapacaksa dobraca, yani e, ciddi anlamda yüzüne söyleyen insandır. Öyle arkadan film çevirmek hiçbir zaman bir Müslümana yakışmaz. Ondan dolayı Rabbi Zülcelal beraetün minallah. Bu Allah'tan bir ultimatomdur. Şimdi bu ultimatomun Mekkeli müşriklere bildirilmesi lazımdı. Onların bundan haberdar olması lazımdı. Bu ayet ne zaman indi? Hicri dokuz. Yani Peygamberimizin vefatından bir yıl önce inen bir ayet-i kerime. Hicri sekizinci yılda Mekke fethedildi. Mekke fethedildi. Ve bir grup neyse iki, Hicri dokuzuncu yılda bu ayet indiği zamanki haçtan bahsedeyim. Hazreti Ebu Bekir Efendimiz hac emiri olarak görevlendirildi. Hac emiri insanları götürecek, orada Arafat'ta vakfeye duracak, duasını yapacak. Müzdelife'de vakfeye duracak, dua edecek. İnsanları organize edecek. Hazreti Ebu Bekir Efendimiz. Kafile yola çıktıktan sonra bu ayet nazil oldu. Bu ayette bu ultimatom vardı. Anlaşmalar bozulacaktı. Artık aramızdaki bağlar bitecekti. Beraatün minallah. Artık sizinle bizim aramızda bu anlaşmaya, bu anlaşmaya bizi yönlendiren Rabbimiz arasında bağlarınız kopacak. Biz Türkçe'de çok kullanırız. Ben ondan beriyim. Ben ondan uzağım demek. Beraatün minallahi ve Resulü. Allah ve Resulü artık bu anlaşmayı yapan taraftarlardan uzak. Böyle bir maddeleri Pey- Peygamber Efendimizin o söyleyeceği maddeleri Ebu Bekir Efendimiz'e götürüp okumak o gün şartlarında mutlaka Peygamber Efendimizin bir ailevi yakını tarafından ifade edilmesi gerekiyor. Efendimiz Hazreti Ali'ye, Ali hazırlan dedi. Okudu ayetleri, maddeleri okudu ve dedi ki haydi artık git Ebu Bekir'e söyle, bunları kafirlere tebliğ edin. Kendi devesini de Peygamber Efendimiz verdi Ali Efendimiz'e. Hazreti Ali Peygamber Efendimiz devesiyle beraber kervana yetişti.
Haçtan önce Hazreti Ebu Bekir Efendimiz sordu. Ey Ali, sen buraya amir olarak, emir olarak, yani hac emiri olarak mı geldin, bir memur olarak mı geldin? Ona göre görev değiştirecek hemen. Tevdi edecek. Ey Ebu Bekir, sen görevine devam et. Ben sadece Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem tarafından bazı şeyler var, maddeler var. Onları tebliğ etmeye geldim. Siz yola çıktıktan sonra ayetler nazil oldu. Arafat vakfasını, Arafat duasını Hazreti Ebu Bekir Efendimiz yaptı. İndiler Müzdelife'ye. Oradaki e, Müzdelife vakfesini ve oradaki yapılacak e, icraatları da Hazreti Ali Efendimiz aldı. Orada maddeler sayılıyor. Bir, bu yıldan sonra, bu yıldan sonra şunu unutmayın, hiçbir kafirin cennete giremeyeceği artık kesindir. Yani kafir dediği Yahudi, Hristiyan, ateist filan filan filan. Hocam şimdi yani yeri geldiği zaman içki içmiş, yeri geldiği zaman günah işlemiş ama Müslüman. Ya da daha masumca söylüyorum, köyde kokmaz, tütmez, kimseye beş kuruş faydası olmayan, iki tane geçisi, bir tane ineği, on tavuğu olan, onlarla gelip geçen bir adam. Ama Müslüman, namazda niyazında. Bu adam cennete gidecek. Bu adam cennete gidecek. Ama öbür tarafta insanlığa büyük katkıları olan, büyük katkıları olan ama iman etmeyen bir adam cehenneme gidecek. Öyle mi? Evet öyle. Evet öyle. Şimdi birisi olmaz öyle şey ya falan deyince diğeri diyor ki kardeşim bir dakika, ben sana bir örnek vereyim. Ben sana bir örnek vereyim. Bir köydesiniz. Köyün muhtarısın sen. Sözün dinleniyor. Herkes senin ağzına bakıyor. Hakikaten iyi bir adamsın. Köyün menfaatleri için çalışıyorsun. Bir gün bir bilim adamıyla tanıştım. Adamı köye davet ettim. Sizin köyden geçen dere var. Hani bizim hep hayalimizdeki köylerde dereler olur ya. Senin köydeki derenin önüne bir cihaz yerleştirdi. O cihaz elektrik üretiyor. Artık köy elektrik gelince insanlar buzdolabı aldılar. Çamaşır makinesi aldılar, fırınlar aldılar. Bir hayat şenlendi, hareketlendi, canlandı. Herkes bu adama müteşekkir. Bir gün artık bu adama bir teşekkür etmek lazım. Bu adama bir plaket vermek lazım dediniz. Köyün meydanında herkes toplandı. Herkes toplandı.
Bu adam o toplantı esnasında hani halka hitap etmesi için bir teşekkür, bir selamlama konuşması falan yapılır ya. O selamlama konuşması için çıktı mikrofona, dedi ki muhtar, muhtar senin hanımın var ya, senin hanımın şöyle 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 yapıyormuş dedi. Sen ve belki de bunu bir sahne olarak ifade etti. O adamın o güne kadar yapmış olduğu iyiliklerin hepsini bir kalemde silip ata defol şuradan, getirdiğin teknoloji senin olsun, yaptığın işler de senin olsun yani deyip de kovar mısın? Evet kovarım. Niye? Benim namuslu bir hanıma laf ettiğinden dolayı. Yahu Allah da bu kadar nimeti vermiş, vermiş, vermiş. Bütün bu nimetlere karşı Allah'a sen yoksun demiş. Senin varlığını kabul etmiyorum demiş bir adamı Allah cennete sokar mı ya? Cennet Allah'ın cenneti. Adam cennetin varlığına inanmamış. İnanmadığı bir yere sen adamı nasıl sokarsın ya? Bizde de öyle. Maalesef bu yaşadığımız dünyada adam cennete inanmıyor, cehenneme inanmıyor, Allah'a inanmıyor, tekrar dirilmeye inanmıyor. Ama biz adamı öldüğü zaman cennete sokmak için elimizden ne geliyorsa yapıyoruz. Yani laik düzen diyoruz, din devlet birbirine karışmayacak diyoruz ama mahvediyoruz. Ya hani karışmayacaktı? Karışma kardeşim. Adam Allah yok demiş. Bu adamın cenaze namazı kılmayalım. Götürün gömün ya. Azizesi nesi güzel yaptı. Çok güzel yaptı. Beni de Azizesi Vakfı'nın bahçesine kepçe kazsın. Karıştırın toprağa. Toprağa sürülsün. Mezarım mezarım olmasın. Ne güzel. Öyle olması lazım. Hakikaten öyle olması lazım. Ya inanmadığın bir Allah'ın Allah'ın e, vaat etmiş olduğu cennete inanmayan insanların sokulmaya çalışılması kadar acayip enteresan bir şey yok. İşte bugünden sonra artık şunu kafanıza sokun, hiçbir kafir cennete gitmeyecek. Bugün yaşadığımız dünyada da maalesef bu Yahudilere, bu Hristiyanlara artık hangi sebepten dolayıysa bilmiyoruz. Yahudiler de efendim cennete gidecek, Hristiyanlar da cennete gidecek. Yeter ki ibadetlerini kendi dinlerine göre yapsınlar diyor. Halbuki Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem bakın ayet-i kerimede Kâletil Yehudu ve Nesara, Yahudi ve Hristiyanlar dediler ki nahnu ebnaullah, biz Allah'ın oğullarıyız ve ahibbauh, sevgilileriz. Ne zaman dediler biliyor musunuz bunu? Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem Yahudilere gitti, ibadethanelerinde kendilerini Allah'a davet etti.
Kendisinin peygamber olduğunu, İslam'ın son din olduğunu, indirmiş olan kitabın, gelen ayetlerin Allah'ın son kitabı olduğunu ifade etti. Onlar bu sözleri söylediler. Biz de Allah'ın oğullarıyız. Sen kime ne anlatıyorsun ya? Ve ehibbâ'u, biz Allah'ın sevgilileriyiz. Sen kime ne anlatıyorsun ya? Dediler. Rabbi Zülcelal, kul, de ki, madem onlar Allah'ın oğlu olduklarını, Allah'ın sevgilisi olduklarını ifade ediyorlar. Kul, de ki, felime yuazzibukum bizunubikum. Ya madem Allah sizin babanız, Allah sizin sevgiliniz, niye sizi azap ediyor? He? Niye azap ediyor? Niye suyunuz kan şekline geldi? Niye üzerlerinize haşarılar gönderildi? Niye her taraf kurbağa istilasına uğradı? Niye? Madem sevgiliniz. İşte Rabbi Zülcelal devamında bel entüm beşer. Siz bir insansınız. Herhangi bir insansınız. Farklı birisi değil, insansınız. Ondan dolayı Peygamberimiz Yahudilere İslam'ı niye tebliğ etti? Madem Yahudiler, Yahudiler dinleriyle devam ettiği takdirde cennete gireceklerdi de. Öyle bir dünya yok. Peygamberimiz kafirler hiçbir zaman cennete giremeyecek. İki, bu yıldan sonra artık Hicri dokuzuncu yıl bitti. O yıl e, herkes kendi ibadetler çerçevesinde ibadetlerini yaptı. Ama bu yıldan sonra gelecek yılki hac döneminde Kabe sınırlarına hiçbir müşrik girmeyecek, haberiniz olsun. Başka halen yürürlükte olan anlaşmalar var. Eğer anlaşma yaptığımız kabileler, kavimler her neyse onlar anlaşmaya ters işler yapmadılarsa, anlaşmanın altını oymadılarsa o zaman o anlaşma süresi ne zaman? iki bin yirmi altı, iki bin yirmi üç, iki bin otuz neyse o tarihe kadar anlaşma devam edecek. Tarih bitti. Aramızdaki anlaşma beraatü minallah. Sizden uzağız biz. Uzağız biz sizden, haberiniz olsun. Bir şey daha var. Kabe'yi kimse çıplak tavaf edemeyecek. Ne demek bu ya? Kabe çıplak mı tavaf ediliyordu? Evet. Ben her zaman diyorum ki bakın yaşadığımız günler, hani kadınlar şöyle giyiniyor, kadınlar böyle giyiniyor, açık giyiniyorlar falan ya. Ya o gün insanlar Kabe'ye, Kabe'ye hem bir de Allah'ı memnun etme adına şeytan yaptıklarını güzel gösterdi, çıplak tavaf ettirdi ya.
Bak, daha güzel, daha iyi bir ibadet yapma adı altında bir de. Dedi ki ya dünyanın kirli elbiseleriyle giremezsiniz buraya. Memleketinizden getirdiğiniz günaha bulaşmış, iğrençleşmiş, pisleşmiş elbiseyle bizim bu tertemiz Kabe'ye girip de tavaf yapamazsınız. Ne yapacaksınız? Ya bizden elbise satın alacaksınız. Alamadınız, kiralayacaksınız. Kiralayamadıysanız çıplak tavaf edeceksiniz. Kolundaki bilezikleri, halhalları ne varsa çıkartıyorlardı. Allah'ın huzuruna günahsız, tertemiz bir bedenle çıkacaklardı. Bu da yasak. Sakın ha şeytan sizin gözünüzü boyayıp da Kabe'yi çıplak tavaf ettirmeye kalkmasın. Eğer, eğer Rabbi Zülcelal kurallar koymamış olsaydı bugün de buna benzer şeyleri yapmaya çalışanlar çıkar mıydı? E çıkardı ya. Çıkardı. Rabbim muhafaza eylesin. Ya anadan üryan dolaşan insanlar vardı. Bugünküler daha tam o şekle gelememişler ama ahlaksızlık artık diz boyu hale gelmiş. Rabbim şerlerinden çoluk çocuğumuzu muhafaza eylesin inşallah. Rabbim akıbetimizi hayırlesin. Subhaneke Allahümme ve bihamdik. Eşhedü en la ilahe illa ent. Estağfiruke ve etubu ileyk. Velhamdülillahi Rabbil alemin.